Merhaba, bu dersimizde elektronik tablolama programında biçimlendirme işlemleri konusunu anlatacağız. Elektronik tablolama programında hücreler ve hücrelerin içindeki veriler istenen görünüş formatına sokulabilir. Yazı tipi ayarları, hücre kenarlıkları ve bunun gibi işlemlerin ortak adı biçimlendirme işlemleridir. Birçok biçimlendirme işlemi, biçim uygulanacak hücreler seçildikten sonra biçim menüsünde bulunan hücreler komutu ile ya da sağ buton menüsünde bulunan hücreleri biçimlendir komutu ile ulaşılacak olan hücreleri biçimlendir iletişim penceresindeki sekmeler üzerinden gerçekleştirilebilir. Sayı sekmesi üzerinde bulunan kategori bölümünden istenen biçim ve tür bölümünden de seçilen kategoriye ait olası farklı türler seçilerek biçimlendirme uygulamaları, hizalama sekmesi üzerinden bir metnin hücre içindeki yerleşimi ve yazı yönü gibi biçimlendirme uygulamaları, yazı tipi sekmesi üzerinden yazı tipi, yazı tipi stili, boyutu, çizgi seçimleri, rengi ve yazıya uygulanacak efektlere ait biçimlendirme uygulamaları yapılabilir. Bütün bu işlemlerle birlikte elektronik tablolama programı ile hazırladığımız sayfa ve tablolarda hücrelere yazılan verilerin belirginleştirilmesi ve birbirlerinden ayrılması için ya da tablomuza görsellik kazandırmak amacıyla kenarlık ve gölgelendirme uygulaması yapabiliriz. Kenarlık sekmesi üzerinden öncelikle uygulanacak kenarlığın çizgi stili ve rengi belirlenerek uygulama bölgeleri seçilir. Kenarlığın uygulanacağı yerler hazır düğmeler ile belirlenebilirken elle de belirlenebilir. Seçilen alan birden fazla hücre içeriyorsa ve sadece seçimin etrafına çizgi çizilmesi isteniyorsa sadece dış kenarlar, hücre aralarının da çizilmesi isteniyorsa dış kenarlarla birlikte aynı zamanda iç kenarlar da seçilir. Kenarlık uygulamasını elle yapıyorsak her bir kenar için farklı çizgi stilleri uygulamamız mümkündür. Örneğin tablomuzun dış kenarlarının kalın, hücre arası çizgilerinin ince olmasını istiyorsak, kalın çizgi stilini seçip dış kenarlar için uygulamamızı yaptıktan sonra ince çizgi stilini seçip iç yani hücre kenarlık uygulaması yapabiliriz. Desenler sekmesi üzerinden ise hücrelerimiz üzerinde dolgu ve desen uygulamaları yapmamız mümkündür. Son olarak koruma sekmesi ile de istediğimiz hücreleri kilitli ya da gizli hale getirmemiz mümkündür.
Elektronik tablolama programında hücre içlerine yazdığımız verilere göre sütun ya da satırlarımızın genişliklerini ayarlamamız mümkündür. Tek bir sütunun genişliğini değiştirmek için sütun başlığının sağ tarafındaki sınırı sütun istediğimiz genişliğe ulaşana kadar sürükleyebiliriz. Ya da sütun genişliğini o sütunda bulunan en uzun veriye göre ayarlamak istersek yine sütun başlığının sağ tarafındaki sınır üzerine gelip çift tıklayabiliriz. Birden çok sütunun genişliğini değiştirmek için değişiklik uygulamak istediğimiz sütunları seçip seçili sütunlardan birinin başlık sınırını istediğimiz genişlik ölçüsü kadar sürükleyebiliriz. Böylece seçim dahilindeki bütün sütunlar bizim belirlediğimiz genişliğe göre ayarlanacaktır. Aynı işlemi çalışma sayfasındaki tüm sütunlarda uygulamak için ise tüm sayfayı seçili hale getirdikten sonra herhangi bir sütunun başlık sınırını sürüklemek yoluyla yapmamız mümkündür. Sütun ya da sütunları belirli bir genişliğe göre ayarlamak için ise seçim işlemini yaptıktan sonra seçili sütun başlıklarından biri üzerinde sağ tıklayıp sütun genişliği komutu ile ulaşacağımız pencere üzerinden istediğimiz değeri girebiliriz. Bu işlemlerin aynılarını satır yüksekliklerini ayarlamak için de kullanabiliriz. Ebru Özbek.